Değerli öğrenciler, e, hayırlı günler diliyorum evvela. Biz geçen hafta ve geçmiş haftalarda daha doğrusu bir iki üç Design programını hatırlarsanız görüyorduk. Bu haftada ve gelecek haftalarda da yine program üzerinde uzmanlaşmak adına, daha derinleşmek adına e, yine uygulamalar göreceğiz. Hem geçmiş haftaların bir tekrarı olacak bu e, günkü dersimiz, hem de yeni yeni uygulamaları göreceğiz. Şimdi zaten masaüstü e, gör, programın görünümü bu şekildeydi hatırlarsanız. E, biz şu gördüğünüz değiştir menüsündeki bir kısım uygulamaları göreceğiz. Şu evvela şu bas çek uygulamasını görelim. İlk önce şu dikdörtgen seçiyoruz ve nereye çizeceğimizi belirlemek için bir nokta belirleyeceğiz. İstediğimiz noktayı belirleyebiliyoruz. Şuradan tıklayıp dikdörtgen kare ölçüleri zaten çıkıyor. Şunu, şunu belirleyelim. Evet. Şimdi çizmiş olduk. Şimdi ben buna hacim vermek istiyorum. Şu değiştir menüsünde bas çek uygulamasına tıklıyorum. Tabii neye hacim vereceğim? Şu nesneye tıkladığımda bakın ok işareti çıktı. Bir defa tıkladığım için gitti. Tekrar tıklıyorum. Tekrar tıklıyorum. Evet. Şu ok işaretini yukarı kaldırdığımda yukarı yönde bir hacim veriyorum. Aşağı indirdiğimde aşağı yönde bir hacim vermiş oluyorum. Yani iki boyutlu nesneden üç boyutlu nesneye geçmiş oluyoruz artık. Ve burada da kaç milimetre hacim vermek istiyorsak mesela diyelim otuz milimetre olsun. otuz milimetre yani üç santim hacim vermiş olduk. Ve sadece buraya değil, dikdörtgenin şu dikdörtgen şeklindeki kutunun istediğimiz bölgesine tıklayarak hacim vermiş oluruz. Mesela diyelim ki tekrar şu hacim vermeye tıklayalım, değiştir, bas çeke tıklayalım. Şu kısma tıkladığımızda bu yönde hacim verebiliriz. Şu kısma tıkladığımızda tekrar tıklayalım. Şu şekilde hacim vermiş oluruz. Bittiğinde de Enter'a bastığımızda işlem bitmiş oluyor. Ve bir de aslında şu şekilde tıkladığımızda e, yüzeylere kendiliğinden zaten şu şekilde hem altta hem de böyle e, bir e, ayarlar menüsü çıkıyor ve buradan da tekrar bas çek uygulaması görüyorsunuz var. Yine hacim verebiliriz. Bunun dışında e, şu ekranda gördüğünüz ince ayar uygulaması var. Bu da yine bas çek özelliğini de barındırıyor ama daha farklı özelliklere de sahip. Tıklıyoruz mesela. Hangi alana tıklarsak orada ince ayar yapabiliriz. Mesela şu alana tıkladık. Bakın şöyle bir menü çıktı. Ee, bir bölüm çıktı. Buradan mesela yukarı yönde vermek istiyorsak yukarı yönde, aynı şekilde bahsedecek gibi. Bu defa sağa verdiğimizde sadece şu seçili alanı sağa doğru kaydıracak. Evet, bakın gördüğünüz gibi sağ ve sol şekilde kaydırabiliyoruz. Veya daha şimdi bakış açısını değiştirelim. Veya bu şekilde de yine sağ sol verebiliriz. Sadece seçili şu gördüğünüz açık mavi olan alanı sağa sola kaydırabiliriz. Veya şu gördüğünüz çevirme kısımları da var. Şu yüzeyi yüzey alanında çevirebiliriz. Mesela şu şekilde çevirelim. Bakın diğer kısımlar, şu alt kısım sabit olmak şartıyla çeviriyor. Görüyorsunuz. Daha farklı mesela bayır şeklinde bir şey, e, uygulama, bir şekil çizmek isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Veya daha farklı şekilde diğer boyut, diğer eksende çizebiliriz. Ve şu gördüğünüz e, diğer eksende de çizilebiliyor. Şimdi değerli öğrenciler, asıl konumuza geliyoruz. E, değiştir menüsünden şu dolgu ve peh, e, eğik kenar oluşturma uygulamaları. Şimdi dolguya tıklıyoruz. Şimdi e, bu yuvarlatılmış bir kenar oluşturmamızı sağlıyor. İstediğimiz kenarı buradan seçebiliriz. Mesela ben şu kenarı seçmek istiyorum ve tıkladım. Ardından bakın yine bir ok işareti çıktı. Bu ok işaretini aşağı veya yukarı kaydırabiliyorum. Bakın aşağı kaydırdığımda dikkat edin, şöyle oval bir kenar oluşturmamızı sağlar. Peki bu kenarı nerede kullanabiliriz? Mesela bir masa tasarladığımızda masanın kenarı, ne bileyim bir koltuk oluşturduğumuzda koltuğun e, kenar kısımları, üst kısımları e, mesela borularda e, e, kullanabiliriz. Tabii bunun kullanım alanı tamamen sizin hayal gücünüze bakıyor. Bu şekilde bir kenar oluşturabiliriz. Ardından Enter'a bastığımızda bakın kenarımız şekilde oval bir kenar oluşturabildik. Şimdi daha farklı yine yapalım. Aynı şekilde dolguya tıklıyoruz. Mesela burayı da seçebiliriz. Sadece şu kısım. Bakın gördüğünüz, gördüğünüz gibi böyle bir oval kenar bu şekilde de oluşturabiliriz. Veya hepsini seçip de yapabiliriz. Mesela geriye alalım. Geriye aldık. Ve gördüğünüz dolguya tıkladık. Seçtim. Kontrol tuşu var klavyede. Ona basılı tutuyorum. Kaldırmadan elimi diğerlerini de seçiyorum. Bakın zaten biraz daha açık yeşil oldu kenarlar. Yani hepsi seçili. Şimdi aşağı indirdiğimde şunu hepsini aynı anda aşağı indirmiş, yani e, oval yapmış olduk.
Ve Enter'a bastığımızda işlem bitmiş oldu. Ve yani şu dikdörtgen kutunun e, her tarafını bu şekilde ovalleştirebiliriz. Mesela şurayı da yapalım. Şurayı da yapalım. Altı, altı da yapalım. Daha sonra bakın oval yaptığımızda şöyle güzel görünümlü bir kutu oluşturabiliriz tabi. Ya tam sizin tamamen sizin hayal dünyanıza oluşturacağınız şey, şekle bağlı. Enter'a basıyoruz. Değişebilir bu. Ee, daha neler yapılabilir? Size kalmış. Yani mesela bir telefon oluşturduğunuzda telefonun kenarları ne oval yapmak adına bu uygulama kullanılabilir. Hatta göstereyim, ince, ince bir ince uzun bir telefon yapalım. Bu şekilde oluşturalım. Evet. Şimdi daha sonra hatırlarsanız Basçek uygulamasını kullanıyorduk. Basçek'ten yukarı hacim verelim. Hafif bir hacim. Enter'a basıyoruz ve ardından e, tekrar gördüğünüz dolgu oval vermeyi tıklıyoruz ve hepsini seçiyorum. Evet, şimdi oval veriyoruz. Bakın. Evet, dikkat edin, sadece şu üst kenara oval verdi. Evet. Tamam. Şimdi alt Enter'a basıyoruz. Alt kısma da bir ovallik verelim. Yine aynı şekilde dolgu. Kontrol ile basılı tutuyorum. Şu üçünü seçiyoruz. Dördünü seçtik. Şimdi ona da oval verelim. Evet, bu şekilde e, bir tablete benzeyen veya bir telefona benzeyen bir şekil oluşturmuş olduk. Tabi şurası aslında tamamen böyle oval olmaması lazım. Biraz da, da düz yapılabilir. Tabi tam ölçülere uygun yaparsak e, telefon benzeri bir şekil veya tablet benzeri bir şekil oluşturabiliriz. Başka ne yapılabilir? Yani sizin hayal dünyanıza kalmış. Mesela bir fare yapılabilir çok rahat. Tabi ölçülerine bilirseniz. Ee, bir de bu üç boyutlu tasarım kabiliyete bakıyor. Yani nasıl ki herkes resim çizemez. Aynı şekilde herkes yani güzel resim çizemez. Herkes de üç boyutlu çok güzel tasarımlar yapamaz. Şimdi diğer bir uygulamamıza gelelim. Bu da şu gördüğünüz P, yani eğik kenarlar oluşturur. Aslında bu da e, kenarları eğilmesini sağlıyor. Fakat e, şu dolgu gibi oval değil de biraz daha keskin e, şey, e, bir eğiklik veriyor. Yine e, bunu kullanalım da e, bir şekil oluşturalım tekrar.
Mesela şu daireyi kullanalım. Şimdi bir daire oluşturalım. Daha sonra tabi hacim vermemiz lazım. Kullanmamız için hacim veriyoruz. Evet. Şimdi şu gördüğünüz P H geliyoruz. Tabi dolgu kısmına. Evet. Şimdi buna e, gör, aşağı indireceğiz. Bakın daha keskin. Bakın şimdi şekle. Daha keskin bir eğiklik verdi. Ya bu biraz işte kalem benzeri şeyler, huni, ne bileyim cami minaresi şekiller oluşturmak isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Enter'a basıyoruz. Şimdi tekrar yine bir daire çizelim. Diğerin, diğeriyle farkını göstermek adına yine hacim verelim. Evet. Evet, şimdi şu dolgu uygulamasını tekrar kullanalım. Bakın şimdi ona nispeten bu biraz daha oval. Aradaki farka bakın. Şu gördüğünüz şey biraz daha keskin. Şu ise biraz daha ovalimsi. Tabi bu daha görsel olarak daha güzel bir e, uygulama. Hatta bakın bu e, cami e, kubbelerini arındı, e, anımsatan bir şekle dönüşebiliyor. Tam sizin hayal dünyanıza kalmış. Oluşturacağınız şeklin e, neyse buradan çok rahat oluşturabilirsiniz. Evet, Enter dediğimizde böyle bir şekil oluşturmuş olduk. Şu dolgu ve P. Şu e, oval, bu biraz daha eğik şekiller, kenarlar oluşturmamızı sağlar. Şimdi değerli öğrenciler, e, şu değiştir menüsünden şu iki uygulamayı da görelim. Bu mevcut nesneyi ikiye bölmemizi sağlar. Katı ayırımı diye ifade, ifade ediliyor. Mesela örnek verelim. Şuradan hazır bir kutuyu getirelim. Şimdi bu kutuyu biz ortadan ikiye ayırmak istiyoruz. Tabi bunu ayırabilmemiz için e, düz bir çizgi çizmemiz lazım. Yani hangi taraftan nasıl şekilde ayıracağımıza dair bir yol göstermemiz gerekiyor. Tabi buradan şu eskiz bölümünden devamlı çizgi bölümünü kısmını seçiyoruz. Ve tam şuradan ben ikiye ayırmak istiyorum. Tabi ben tıkladım. Şöyle bir düz çizgi seçiyorum. Ve tıkladığımda evet düz çizgimi Enter'a basıyorum, E S C basıyorum ve çıkmış oluyorum. Burada gördüğünüz gibi bir düz çizgi çizdik. Şimdi ben şu gördüğünüz küpü tam şu düz çizgi istikametinde ikiye ayırmak istiyorum. Bunun için Şu değiştir menüsünden katı ayırmayı kullanacağım. Tıklıyorum buraya. Şimdi gövde hangi nesneyi ikiye böleceğinizi seçmeniz lazım. Burada şu nesneyi seçtim gövdeden. Varlığı böl. Nereden kesmek istiyorsunuz? Şuradan kesmek istiyorum dediğimde bakın zaten şöyle bir yüzey çıktı, bir plaka çıktı. Enter'a bastığımda kesme işlemini bitirmiş oluyoruz. Enter'a bastım. Şimdi ikiye ayırdık. Böyle bu şekilde ikiye ayırmış olduk. Tabi bu her türlü nesneyi ikiye ayırabilmenizi sağlar. Mesela hazır bir küre var. Bunu getirelim. Ondan sonra bir silindir var. Bunu getirelim. Tabi biz de çizelim. Veya bir simit var. Bunları da e, ikiye ayıralım. Tabi bunları ikiye ayırmak için yine bir çizgi çizmemiz lazım. Şuradan devamlı çizgiye tıkladık. Tam bunu ortadan şekilde keselim. E S C'ye tekrar e, yine devamlı çizgi. Şunu da şuradan keselim. Düz bir çizgi çiziyoruz. E S C'ye bastım. Tekrar şu devamlı çizgi. Şunu da nasıl yapalım? Şöyle bir keselim. Evet, devamlı çizgi. E S C'ye bastım. Şimdi sırayla bunları tam ortadan ikiye ayıralım. Tekrar şu gördüğünüz katı ayırmaya tıklıyoruz. Hangi nesneyi ikiye ayıracağım? Şu nesneyi seçtim. Varlığı böl. Nereden ikiye ayıracağım? Şuradan ikiye ayırdım. Bakın tekrar çıktı. Şöyle bir yüzey. Enter'a bastığımda bakın zaten çizgi çıkmış oluyor şuradan. Ayırdığımda bakın böyle ikiye ayırmış oldum. Şu silindiri de ikiye ayıralım. Evet. Şuradan tekrar katı ayırmayı seçiyorum. Şu nesneyi ikiye ayıracağım. Ve şuradan ikiye ayıracağım. Zaten yine plaka çıktı. Enter. Bakın. Bu şekilde ikiye ayırmış olduk. Ve şu nesneyi seçelim. Katı ayırmadan tekrar seçtim. Gövde, bakın gövdeden seçmiş oldum. Evet, seçildi. Varlığı böl. Şu yoldan böl diyoruz. Enter'a bastığımda bakın şu gördüğünüz e, silindir, e, pardon simiti de halkayı da ikiye ayırmış olduk. Bakın bu şekilde e, mesela şu yarım küre nasıl çizebilirim diye düşünürken bu e, uygulamayla çok daha bir yarım küre çizebilmenizi sağlar. Yani tamamen yine defaatle söylediği gibi hayal dünyanıza kalmış. Bunu nerede kullanacağınıza dair. Evet, şimdi şu gördüğünüz kabuk uygulamasına gelelim. Şimdi bunların hepsini seçip delete diyorum ve sildim. Kabuk uygulaması da E, mevcut şeklin içini boşaltmamızı sağlıyor. Şimdi şuradan bir şekil çizelim. Elips çizelim mesela. Evet, şöyle bir elips. Evet, daha sonra hacim verelim. Bas çekten. Evet, şimdi ben bunun içini boşaltmak istiyorum. Nasıl boşaltacağım? Enter'a basıyorum. Nasıl boşaltacağım? Şu kabuk uygulamasına geldim. Şu şuradan boşaltmak istiyorsam seçtim. Zaten otomatik olarak boşaltıyor içini. Bakın bu şekilde kalınlığını artırıp azaltabiliyoruz. Yukarıdan da bakarsak içini boşaltmış olduk. Daha çok içi boş kutu, ev, bina, ee, koltuk kısmının iç kısımlarında bununla yapabiliriz. Enter'a bastığımda bu şekilde çizmiş oldum. Ee, mesela çokgen yapalım. Hatırlarsanız çokgen geçmiş haftalarda da işlemiştik. Burada kenar sayısını ifade ediyor. Mesela beş, altı, iki, üç, üçgen bakın. Ondan sonra tekrar tıklayalım. Beşgen. Beşgen olsun. Bir çokgen çizelim. Evet, şu şekilde hacim vereceğiz. Tıkladık. Ve hacim vermiş olduk. Enter'a basıyoruz. Şimdi tekrar değiştir menüsünden kabuk uygulamasına tıkladık. Nereye içini boşaltacağız? Mesela şu üst kısmın içini boşaltmak istiyoruz. Tıkladık. Bakın içini boşalttı. Ve şu oktan da kalınlığının artırıp azaltabiliyoruz. Enter'a bastığımda işlem bitmiş oldu. Mesela şuranın da içini boşaltabiliriz. Tıkladık. Yine kabuk. Bakın bu şekilde yine farklı bir görüntü oluşturmamızı sağladı. Tabi buradan kalınlığını artırıp azaltabiliriz. Tabi izin verdiği ölçüde. Böyle bir şekil oluşturmuş olduk. Evet. Kabuk uygulaması da e, bu şekilde e, bir uygulama. Değerli öğrenciler, sizinle beraber bir tabak yapalım. Şimdi bunun için ne yapacağız? Bir daire çizeceğiz tabii ki doğal olarak. Şuradan bir daireyi çiziyoruz. Ardından hacim verelim. Bas çekten tıkladık. Peki kaç milimetre? Diyelim ki on milimetre, yani bir santimlik yüksekliğinde olsun. Bakın hacim verdik. Şöyle bir silindirimiz oldu. Tabii do, e, ne yapacağız? Dolguyla kenarlarını yamultmamız lazım. Yani şu şekilde eğik vermemiz gerekiyor. Evet, onun da tam on yapalım.
Yarıçapı on olacak şekilde. Enter'a bastığımızda evet, dolgumuzu da vermiş olduk. Yani eğik yaptık. Bakın şu şekilde ovalliğini vermiş olduk. Ne yapacağız? Şu gördüğünüz e, nesnemizin içini boşaltacağız tabağa benzemesi için. Ne yapıyoruz buradan? Tabii şu şekilde kabuğa tıklayacağız. Şuna tıklamamız lazım. Bakın direkt içini boşalttı. Tabii buradan da kalınlığını artırıp azaltabiliriz. Ve tabak benzeri şeklimiz oluştu. Enter'a basıyoruz ve e, şeklimizi oluşturmuş olduk.